Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere oyun videosu, yani PUBG Mobile falan video çekmiyorum. Bugün arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin hakkında konuşacağız. Akşam saat şimdilik 5.30. Saat 8.30'da Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin maçı var. Bilmeyenler için yani söylüyorum genel, yani genel. Arkadaşlar, kaç kaç biter veya kaç kaç olur, kaç kaç biter maç, yorumlara yazın. Kim kazanır, kaç kaç biter yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoma like atmayı unutmayın. Maçı izleyeceğim. Bence akşamki maç Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin derbi maçı 2-2 bitecek. Ben öyle diyorum. Siz tabii sizin şeyleriniz farklıdır, tahminleriniz. O yüzden yorumlara yazın. Ben şahsen Beşiktaşlıyım. İnşallah yeneriz ama bence 2-2 bitecek. Yani benim tahminim 2-2. Siz de tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın.